M C Pixel bitti dediler ama yeni D L C'lerle geldik. Evet, farklı kaç tane D L C var? dört tane mi var? bir, iki, üç, dört, beş tane var galiba. Birazdan öğreneceğiz zaten. Hiçbir şey anlamadan tokadı yedik. Ah, hamile mi lan bu karı? Aha, ro-, horoza bak. Astiktir. Bu ne lan? Evet, ne olduğunu bilmeden devam ediyoruz. Ne bu, Matrix mi? Ne anasını satayım. Al kıza kayalım. Al bomba, şuna vur. Acayip. Bu ne lan? Oo, güzel hareketti. İlk defa düzgün bir hareket yaptık. Bunu al dedeye sok diyecektim. İkisini birden halletti. Ne oldu şimdi? Geçtim. Bombayı bu salağa ver. Ne lan bunlar? O adam bombayla çiftleşmek istiyor ama fantezi yapıyor. İyi, al çiftleşin tavuğu horoz. Oha, adam tavukmuş, o horozmuş. Neyse, bir şey olmaz. Onlar ar-, anlaşırlar kendi aralarında. Al bunu ye. Artık el alışkanlığı oldu. O adam öptü beni. Şerefsiz öptü beni. Irz düşmanı. Artık el alışkanlığı... Aa, yine ay. El alışkanlığıyla artık bazen space'e basıyorum. Yani hiç bakmadan. Ne yapacağız lan burada? Nereye tıklamadım ki ben? Süre kalmadı. Bu sırtındaki de. Bu yine öpüyor. Adam bombayla... Oha, ayağım adamın götüne kaçtı. Tamam, bu beni öpüyorsa o zaman bununla bir etkileşim yapıyorsa bunu buraya koy. Vay, geçtik. Evet, diğer D L C'mize geçelim. Ne lan bu böyle? Ah, lamba yersin. O şapka yaptı. Ah al gözüne sok diyecektim, adam ayrı bir fantezi yaptı. Hayatımda böyle fantezi görmedim. Bu ne lan? Ah. Pat pat çat çut. Bir şey yapmadı lan. Adam ar- arkadan bize bir şey yapmaz inşallah. İyi, bir şey yapmadı.
Bu ne lan böyle? Artık düşünmeden yapıyorum yani. Düşünecek bir şey yok çünkü mantıklı bir şey yok burada. Ne lan bu, orman şeyi mi? Oha, adam neyi kaldırdı da üstüne koydu bombanın belli değil. Aa, ördek vurmaca. Kızılötesiyle ördek vururduk lan biz Atari'de. Özledim. Köpeğe yazık oldu lan. Az ördeklerimiz toplamadı. Oha, bomba çıktı. Al direkt. Yumruk at gözüne. Gözüne lan gözüne. Ya o mu bombaymış? İyi. Patoküte dal. Ayağı kırıldı. Bu mala ne yapacağız? Ah ya, o siktir, ne oluyor lan? Dönüştüm birden. Avatar olduk. Ya köpeğe de yapılmaz ki öyle şeyler. Yazıktır ya. Bat. Evet, yine aynı şeye tıkladık farkında olmadan. Oha, kolum koptu. Kolum kayboldu. Kolum yok. Al bombayı içine al. Ne yaptı lan o? Hay mal ya. Burada da tıklanacak yer kalmadı. Nereye tıklayacağız ki? Ördeğe tıkladık. Ördeğe tıklayınca zaten elini alıyor. Ördekle başka bir şey ne yapılır? Ördekle ne yapılır ki? Başka tıklanacak yer yok. Ya yapacak bir şey köpeğe ver hemen. Süre geçmesin. Ee, burada ne yapmadık? Ne yapmadık? Lambayı alıp buraya koymadık. Oha, U F O oldu. Oo. Süper. Minyatür U F O. Şimdi bunu al buraya sok. İlginç. Aa, burada yapacak bir şey kalmadı harbiden. Ne? Bir şey gözden kaçırıyorum ama. Köpeğe vurup vurup duruyoruz, yazık. Tıklamadığım yer kalmadı köpeğin. İpi... Vay be. Demek ki bu kadarmış. yetmiş F P S mi? Daha deminki bölümün ismi yetmiş F P S Rock mıydı? Neydi görmedim ki. Ben ismime bakayım. Oha, birinci bölüm geçmiş mi? Ne? Ben hiç D L C'leri dokunmadım ki. Daha ilk defa bakıyorum. Belki de beş bölüm vardır. Bir tanesini öyle geçirmiş, geçiştirmişlerdir. Her neyse, ben bir şey oynamadım zaten.
Oh! Ne güzel. Bombayı da söndürdük. Nereye gidiyorsun amca? Amca otobüsten nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aha Batman. Batman'i aldık lan. Al. Kafasına oturdu. Evet. Çok güzel patladı. Oo, savaşın içindeyiz. Bombaya kal eğil. Aa, ateş edil. Ateş edil. Ateş ateş. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, hırsız ne bu? Yine aynı şeye tıkladım yanlışlıkla. Batman'i al, uzaylıya kafasına oturt. Sıç. Eşedi lan. Burada yapılacak ne var? Bu mala vur. Bir şey olmuyor. Ha şimdi sıçtık işte, ne yapacağız? Allah bilir nereye koymuşlardır tıklanacak yeri ya. Yine gittim bomba tıkladım. Evet, şimdi kırmızı adama tıklayalım. Adam silahı bombayı soktu ve patlattı. Çok güzel. Şimdi bombayı alalım. At. Atmadı lan, bombayı eritti bildiğin. Pervanede tozla buz oldu. Al Batman'i, bununla çiftleştir. Ağzına soktu. Çok güzel. Çok güzel. Ha, burada nereye tıklayacağımızı hala bilmiyoruz. Tıklanacak. Aa, şu sivri yerlere tıklayalım. Ne oldu lan? Oo güzel. Ne yaptı o? Biri bana açıklasın lütfen. Saçma sapan şeyler yapıyor. Evet, şimdi Batman'in bir tek bu dedeye dedeyi dövmek kalmış kalmıştı ve onu da yaptık. Hala geçemedik. Burada parlıyor. Burada bir şeylik var. Oha, roket! Roket! Woo! Roketi gördük arkadaşlar. Evet, şimdi yapacak başka ne vardı? Ne tıklanacak? Tıkla, buna tıkladık mı? Başka nereye tıklayacağız lan? Tıklanacak ne var ki? Ha, cama tıklanıyor. Batman at! Batman uçtu. Güzel ama. Bu arada biz nereye gidiyoruz? Evet, bir sonraki D L C yine. Loading. O adam karizma. Öldü lan. Ağzını yüzüne vurduk. Aha, sınıf. Yapma gözünü seveyim. Okuldan. Aa, bu ne lan? Kalem. Kalem mi o? Si-, kalemi silgin arasına. Acayip. Gerçekten. Bir de Darth Vader vardı galiba sınıfta. O adam bombayı mangal yapıyor. A-, amca, amca. Amca bombayı mangal yapıyordu. Elektrik çarptı. Ne lan bu? Roketin içindeyiz ha. Roketi durduracağız. Klavye. Oha, ne bu?
Ben oraya döneceğim, bekle. Ee, gaz al, bunu kafayı geçir. Yine öldürdük lan adamı. Katil olduk. Cık, İnanamıyorum. Çok duygusal bir an. Şu an lağımda yüzüyorum. Boklar hep üstüme yapıştı. Dedi döv. Dedi ağzını yüzüne vur. Vur ağzını yüzüne, bacağına vur, bacağına. Bastonu al götüne sok. Oo, ani bir hareketle işi bitirdik. Ne yapacağız lan başka, ne alınacak? Al tavuğu buraya sok. Sokamadın mı? Sokamadık. Sokamadık, sokamadık. Sokamadık, sokamadık. Çok soktuk, acıttık, çekemedik, yapamadık, soktuk ama. Ne diyeceğim lan ben? Evet, bu bölümde ne olduğunu hala anlamadım. Göt yazıyor. Gotul. Gotol ontul. O zaman ne oldu lan? Evet, zenci arkadaş kapışalım. Adam direkt combo yaptı. Bildiğin combo yaptı. Oh baby, let's go baby, fuck yeah, come on baby. Evet, yine kablolar içinde X kimyasalını dökelim. Dökelim. Hadi dökelim. Dökemiyoruz. Dökeceğim şimdi bir tarafa da şimdi. Dökecek. Ne yapacağız lan burada? Yapacak bir şey yok ki. Ha, en akla gelmeyecek bir şey yapılmalı. Evet, burada da aynı şey. Ya bu ne böyle? Ne diyor? on, yirmi, otuz, kırk, elli. A eşittir beş diyor. A beş. A artı A on. B de on. E, yirmi oldu. Burada ne? A, A beş değil miydi? Evet, beş. A eşittir. E, B de on. yirmi. yirmi A'ya eşittir diyor. Ne, ne, nasıl bir iş lan bu? Abici matematikte aram iyi değildir. Sıçtık o bölümde artık, matematikle alakalı mı? Yoksa adam kafa karıştırmak için mi yaptı bilmiyoruz ama. Şu bölümlere geçelim de oraya düşünürüz sonra. Şimdi en akla gelmeyecek şey yapmalıyız. Biri sok. Sok birayı. Sokamadık. Sokamadık. Sokmamız lazım ama. Yine yarım saat oyalanıyoruz.
Evet, yine geldik buraya. Şimdi burada ne yapacağız? kırka baksak kırk if a eşittir yirmi diyor. Blow up. Ee, A yirmi ise öbürü yirmi nereden geldi? Go to, go to'nun O'sunu aldık. Göt oldu. Got oldu. Got'u al. sıfır error. Çok güzel. Al bunu içine sok. Ne yap artık? Bir şey yap. Burada ne, ne yapacağız ki yani? Akla gelmeyecek ne var? Al tape sok. Tape değil lan, buna ne deniyordu? Bunun ne denildiğini unuttum be. Tape mi? Tape de olabilir. Tabi fazla kullanmadığım şeylerin aklımda olmayabilir, normaldir. Evet, burada yine ne yapacağız? Karışık olaylar. Aa. Artık sağa sola tıklama vakti geldi mi acaba saçma sapan yerlere? Bunlara tıklayınca elini alıyor. E ne yapacağız ki zaten? elli go to on demiş yani ne oldu belli değil. Acayip, orayı nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Sıçtık, sıçmış olabiliriz. Ya da sıçmış olabiliriz. Lağımdan da bok kokusu geliyor olabilir. Hah, lağımı geçtik en azından. Şimdi burada en akla gelmeyecek ne var? Bu ağırlığı alalım. Ağırlık mı bu? Ne oldu belli değil. Al sok buraya. Cık, olmadı. Nasıl olmaz ya? Nasıl olmaz ya? Ne yapacağız ya? Baksana şey, kablolara birbirine girmiş. Şimdi ben onların arasına gireceğim, birbirlerine sokacağım onların da az kaldı. Evet, burada ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Adam saçma sapan bir şeyler yazmış yani. Al. A'yı al. B ile değiştir. Al, değiştirdik zaten. Ha, boya mı bu? Boya. Süt mü? Ne oldu belli değil. Yine yapamadık. Yine boku bokuna şimdi on beş saniye bekleyeceğiz. İşimiz gücümüz yok. on beş saniye bekliyoruz. Allah Allah. Burada ne yapacağız ya? Sinir oldum ha bu bölümü. Bir bölümü bırak hani. Bu bölüme uyuz oldum. Bu bölümde ne yapacağız? Bir bölümü geçtik neyse artık. Geçmesek de artık geç onu da. Burada ne yapacaksın yani bu, bu acayip bir şey. Al be. Yine aynı şey yapacağı belliydi zaten. Bilerek de tıklamadım. Aa, burada en akla gelmeyecek. En akla gelmeyecek. En akla gelmeyecek. Ee, kilot. Ay senin ebenin amcası ya. Harbi ebenin amcası. Ebenin amcanı, karını, kızını, kilodunu, eşeğini, senin bacını, karını, kilodunu, gözlüğünü, ağzını, yüzünü öpeyim. Artık diyecek bir şey bulunmadı. Burada nereye tıklayacağız abi? Tıklanacak yer yok.
Ya upa tıkla. Al. Oo, bardak kebap eşedi. Sonra sıçtı. Ne oldu lan? Geçtim mi? Oh be, ne güzel geçtim. Bir de buraya da geçsek güzel olacak ha. Burada ne yapacağız? En akla gelmeyecek şey. Bomba. Bomba. Bu bomba mı? Ne bu? Aa, orada el bombası varmış. Bunun ne olduğu belli. Altın. Altın elma. Altın bu. Ne bu? Bok. Bok. Altın bok. Aa, el bombasına tıklayalım. Şimdi olay bu muydu? Anasını satayım, yarım saattir uğraştım. Olay bu muydu? Ay sizin yaptığınız mantığı sikeyim ya. Evet, son D L C'mize geçiyoruz. Bunu bitirdikten sonra yine seri bitmiş olabilir. Yani bitebilir. Yeni D L C gelirse devam ederiz. Suyu içtik. Sıçtık. Oha! Oha! Ne çıkardı götünden? Plazma çıkardı. Ne lan bu, elimdekinin ne olduğunu bile bilmiyorum. Ne yaptığımı bile bilmiyorum. Error al. Yine error meselesi. Bilgisayara virüs yüklemişler. Oyun yüklemiş çocuk. Virüsü siteden indirmiş. Oo. Tabii korsancı bizimkiler. Bizim Türklerin geneli korsan. Nerede beleş git oraya yerleş. Oo, adam çok yakışıklı. Ejderha uçuyor. Ejderhayı bu adama sok. Oha, çok hızlı gelişme oldu, ben bile göremedim. Teenage Mutant Ninja Turtles. Oha, kolumu kaptırdım şişenin içine. Aa, bomba şey değilmiş lan. Su, ta- su, su tabancası değil de su pompalısı mı desek? Desek daha mı uygun olur? Çok güzel tekmeledim. Bu ne? Al bunu sok. C D mi bu? Oo. Ne oldu? Renk C D'si bu. Şimdi renkli error verdi. Yo, ne oldu? Geçtik mi? Ev mi uçuyor? Ne oluyor? Ha, ev uçmuyormuş lan. Arabalara gidiyormuş. Al oyuncak. Al kaplumbağa oyuncağı. Ben bunu satın almak istiyorum. Bunu satın al. Oo! Peki, aa, şu pizzayı yakalayacağım. Pizza. Pizzayı yakalamam lazım. Karnım aç. Karnım aç. Al bunun, al bunun üstüne otur, ölmeyi bekle diyecektim ve Batman ortalığı karıştırdı yine. Prize tak. Priz mi lan bunlar? Bunlar ne oldu belli. Ah, suyu tıkladık yanlışlıkla. Ee, ne yapacağız? Bu ne? Bu ne? Ne lan bu? Duvarda işaret var sanki. Duvarda pembe bir işaret var. Ne bu?
Ne oldu lan? Vay anasını. Elimdekinin ne olduğunu bile bilmiyorum ki. Al. Al çocuk oynarsın al. Artık artık var ya sıkıntıdan sağ sol tıklamaya başladım rastgele. Al bunu ye. Oo. Götünden çıkardı. Şimdi bu yukarıdaki şey ne? Öğrenmez olaydık. Neydi lan o? Beynim çıktı dışarı. Benim dümdüz oldu gerçi. Oo bomba. Bombanın nerede olduğunu bulduk beyler. Burada ne yapacağız? Yaşlı amca, amca, amcanın koluna sokayım amca. Hep aynı şeyleri yapmaya başladık ha. Al bunu buraya tıkla. Al. Ha, ne olacak şimdi? Oo, güzel şeyler oldu. Peki ne olacak? Ee, tıklanacak ne var? Mesela nereye tıklamadık? Buraya tıklamadık. Demek ki laptopla orası aynı yermiş. Al bunu amucaya ver. Amuca al bunu. Al bunu oynarsın torunlarına var. Sen al bari anasını satayım. Kime vereceğim? Al yine çocuğa verdim. Çocuk da gidiyor içini açıyor, bombayı çıkarıyor. Bok var. Gerçi bok yok. Bok da var da şu an zaten pizza bokun üstüne yüzüyor. Ah sen de atla, sen de yüz. Al yine yedi hayvan oğlu hayvan. Ne oldu belli ki bunun. O zaman şuradaki şeyi alalım, ona tıklayalım. Ne yaptı lan bu? Oha. Saçma. Gel pampa, ne yapıyorsun? Bak bak orada bomba var. Ha git onu al. Aa kurtulduk lan. Böyle mallık görünmedi. Ben ne güzel sevinmişim geçtim diye. Ne yapacağız lan burada? Al. Ana nereye tıkladım ben? Yazıya mı tıkladım? Yan anasını satayım. Öl. Öl geber. Geber. Oha. Bok fışkırıyor. Orada her bok vardır ha. Boktan başka her şey bulunur orada. Bu mağazayı açanın ben. Aa aşağı atladık. Bu da duvardan geçmeye çalışıyor. Evet, duvardan geçen öğrencilerimiz var. Bir de duvardan geçmeye çalışan öğrencilerimiz var. Alarm çaldı. Ne oluyor? Ne oluyor? İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir D L C olursa devam ederiz. Olmazsa da böyle seri kalır. Hadi görüşürüz.